Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi West Challenger'a kasıyoruz'un yeni bölümünde sizlerleyim. Karşımızda 725K Jax var. Arkadaşlar Jax Nasus'u zorlayan bir karakter. E yeteneği açınca otomatik saldırı yemiyor. Nasus'un Q'su da otomatik saldırı olduğu için direkt bir %100 counter'ımız oluyor. Girdiğim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Dokum hazır. 4 pot başladım. Şimdi arkadaşlar bir şeyden bahsedeceğim. Son 3 videoda 3000 like'ı geçmişiz ve ben çekilişleri Instagram TAOWB sayfasına açıklıyorum. Bu videoda 3000 beğeni gelirse 10 tane 840 RP vereceğim. Çekilişe katılmak için yoruma TR nickinizi yazın, videoya beğeni atın ve taowb kanalına abone olun. Tekrardan belirtiyorum, beğeni atan elleriniz dert görmesin. Siz beğeni atınca ben önerilenlere çıkıyorum YouTube'da. Daha çok insan bizi görüyor, daha çok insan izliyor ve herkes nasıl öğreniyor. Hadi bakalım. Hızlı bir ilk kan geldi. Direkt kafa atınca Zed buraya Thresh de çekti. Şimdi koridor aşamasına geldik. Jax hızlı bir şekilde koridorunu itmek istiyor. Biz sadece son vuruş yapacağız biliyorsunuz arkadaşlar. Nasus oynarken son vuruşlar çok önemli. Minyona neden gitmiyorum onu da anlatayım. Şu an bu adam minyonlardan saldırı hızı kasıyor. Sonrasında E açıp bizi tokatlayacak abi. O yüzden ben de yaklaşmak istemiyorum. Adamın yaptığı mantık burada oydu. Hani son vuruş da yapabilirdi ama agresif bir şekilde üzerime oynayacak. O yüzden böyle yapıyor. Şimdi şuraya bir son vuruş atabiliriz. Hayret, E açmamış ya da kullanmak istemedi. Arkasından alevler falan çıkıyor. Baya güzel kostüm şu an. Jax'in kostüm efsanevi kostüm. Baya iyi. Şu kostüm bende yok arkadaşlar. Çekilişi kazanan bir arkadaşa bu kostümü yolladım ya. Çocuk Jax main'miş. Abi bunu yollar mısın dedi. Ben de yolladım. Bu arada tekrardan belirtiyorum. 1820 RP'lik o efsanevi kostüm çekilişini kazananlar istediği kostümü istediği şekilde alabiliyor benden. Hangisini isterseniz ben yolluyorum. O çekilişler bana baya pahalıya patlıyor. Biliyorsunuz ben öğrenciyim abi. Hani ailemden falan da para almıyorum. Tüm hepsi benim cebimden çıkıyor bu çekilişlerin. Sen nereden para kazanıyorsun derseniz de YouTube'dan gelen gelirlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şu adam pinkleyeceğim bir. Jax oraya gidiyor olabilir. Siz de böyle yapmalısınız. B gitmiş de. Ben pingledim adamı. Yardımcı olamam oraya. Jarvan da gitti. Kötü bir şey oldu. Jax double buff aldı. Üzerine bir tane skor aldı. Neden kaçmadı ki acaba pingledim halde? Şimdi koridorun itmesi de kötü oldu. Jarvan direkt gank atacaktır. Şuraya bir totem atacağım ama çok korkuyorum ya. Atmayacağım o totemi. Şöyle uzaktan neye atalım abi. Jarvan kesin bizde ya. Baksanıza da aynı gözükmedi. Uzaktan uzaktan izleyelim. Şöyle gidiyor gibi yapsam yürür mü? Aynen yürüyor eleman. Attım totemimi. Koridor itmeye devam ediyoruz.
Şuraya bir totem atacağım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşımızda iki tane güçlendirmesi olan bir skorlu bir Jax var. Ve adam OTP 700K. Bakalım bunu nasıl ezeceğiz. Güzel de oldu aslında adamın gelip bunu ölmesi. İyi oynayan bir rakibe karşı nasıl oynamalısınız bunu da görün istiyorum. Şöyle uzaktan bir tane E atsam abicim, izin versen bana. Tabii çok fazla minyon olduğu için koridor itildi. Benim şu an yapmam gereken sadece beklemek. İki tane güçlendirmesi olan Jax'a karşı kafa tutamam, minyon alamam. Girdiğim anda üzerime atlar. Kırmızı güçlendirme sayesinde beni keser. Hani ben ne kadar onu yavaşlatsam da o da beni yavaşlatacaktır. Ekstradan bir hasar veriyor o güçlendirme. Uzaktan E ile minyon almaya çalışın. Büyük minyonu asla kaçırmayın. Ben Q'mu büyük minyona saklayacağım. Bunu almayacağım Q'yla. Şimdi bunu alacağım. Hop, çok güzel oldu. Jax'ı yavaşlatalım. Burada farmlara vuramasın abi. Güzel. Bunu da alabilir miyim? Aldım. Çok iyi. Buna saçma bir şekilde vurdum. Vurmasaydım alabiliyordum. Güzel. Kule altında rahat farm alabiliyoruz. Bu 3 milyon da çok rahat bir şekilde alacağız. Gel minyoncuk. Bunu almayacağım. Lane biraz freezelensin. Hani bir tane minyon olsa da lane freezeleniyor. Hatta bu lane'de ben base atacağım. Bakın bu wave'de atarsanız kuleniz çok hasar yemiyor. Büyük minyondan dolayı. Adam da şu an base attığımı gördü. Aslında atmasam da olur lan. Bakın şu an base attığımı düşünüp koridoru bir anda hızlı itmeye başladı. Aynen. Tamam, ben normalde bu wave'de base atıyorum ama adam lane'i pushladığı için atmayacağım abi. Sırf ona gıcıklık olsun diye böyle bir şey yaptım. Bir tane de pot kullandım. Hop, E'mizi de attık. Şimdi büyük minyon almaya çalışacağım. Büyük minyon alırken rakibinizi yavaşlatın. Bir de Jax 6'dan sonra iki defa vurduktan sonra 3. vuruşu çok hasar vurur. Ona dikkat edin. Buradan teleport alacağım. Neden teleport aldım? Adam karşımda çok fazla öne geçti. O yüzden teleport almak önemli. Minyon kesebiliriz şu an. Jax'a vurmam bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Minyon almaya çalışın böyle durumlarda. Vurdum. Bir tane daha vurdum ve öldü. Bunu alamayacağız zaten. Hızlıca base'imi atıyorum. Şimdi teleportu aldım. Jax üzerime oynar bence. Oynamazsa onun hatası. Hadi bakalım oynayacak mı? Hayret, oynamadı. Tamam, pushlasın lane'i. 4 tane potumuz oldu bu arada. Bir tane daha ekstradan pot aldım. E'sini boşa atarsa kesmeyi denerim. Şöyle bir yavaşlatıp vuralım mı kafasına? Hemen açtı yeteneği. Girdi üzerime. Ben bir agresiflik yapacağım. Ve flash'ını atar en kötü derken attı da zaten. Yavaşlat ve öldür. Burada yaptığım olay neydi biliyor musunuz? Q'mu açıp sanki rakibe vuracak gibi yaptım. O da E'sini açtığından dolayı psikolojik olarak otomatikman üzerime atladı. Sonra çok uzun bir mesafe olduğu için arada hayaleti basıp onu yakalayıp kestim. Burada Q'mu büyük minyona saklayacağım. Aslında mantıksal olarak oynarsanız arkadaşlar, mantığınızı kullanırsanız her zaman her rakibi ezersiniz. Şimdi teleport bastı. Artık çok agresif yapmayacağım. Sihirdar büyülerimin gelmesini bekleyeceğim. Dizginsiz büyü kitabımdan da bir şeyler alıp ben bu adamı yine keseceğim. Sadece mantığımızı kullanıyoruz. Çok basit arkadaşlar LoL oynamak. Son vuruşlarımızı da yapalım.
Umarım video hoşunuza gidiyordur. Video hoşunuza gidiyorsa bir like atmayı unutmayın. Şurayı pingleyecektim ama Jax geldi tekrardan. Like'lar inanılmaz önemli ya. Direkt bize önerilenleri çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Video daha çok izleniyor. Ben de size bol bol çekiliş yapmaya devam edeceğim. W yeteneğini fullleyeceğiz arkadaşlar. W fulllersek Jax'ın saldırı hızı düşecek. O yüzden önemli. Jax yine gank'e gitti. Ben Lee Sin'e top side'a yakın oynama dedim. Sürekli top side'a yakın oynuyor. Büyük bir hata bu. Q'mu büyük minyon atmak istiyorum. O yüzden bekleteceğim. Üzerime atlarsa da W basarım. Dizginsizim ve hayaletim gelmeden ben bu adama agresiflik yapamam. Yaparsam tokatlar beni. Şöyle Q atıyor gibi yapsam yemedi. Şimdi geldi üzerime. Potumu kullandım. Çok agresiflik yapmayacağım. Potlarla hayatta kalmaya çalışacağım. Şuraya da bir totem atalım. Arkadan Jarvan gelebilir. Bırakalım pushlasın lane'i. Adama gelme diyorum, halen bana gank atıyor. Ben anlamıyorum böyle tipleri ya. TR'de de var böyle. Demek ki tüm serverlarda aynıymış arkadaşlar. Adama gank atma diyoruz ağzımızla. Gank deniyor. Bakın dizginsizim de geldi. Artık oradan bir de bitkinlik tutuştur bir şeyler alırız. Bu adamı keseriz abi. Hatta şu an base atma zamanım gelmiş. Base'imi atayım. Ben buradan bitkinliği tercih edeceğim ilk olarak. Koridorda itmeye başladı. Şimdi kulemiz dövmeye başlamış. Ben donmuş yüreğe gideceğim. Bakın baş gardiyanın zırhı buzul örtü falan aldım. E'sini boşa atarsa ben buna girerim. Kule altında da oynamak istemedi sanırım. Bir korktu bizden. Buna vurdum. Bir tane daha vurdum ve aldım. Şimdi buraya bir totem bırakacağım. Jax'ın da totem varmış. Base atmadıysa bu toteme gelecektir. Totemi aldık. Base atmış sanırım. Teleportunun döndüğünü düşünmüyorum. Yürüyerek gelecek. O yüzden lane'i biraz hızlı itmeye çalışacağım. Güzel. Tüm minyonları da aldık. Bayağı iyi oldu. Şimdi Jax şuradan dolanıp gelebilir. Gelmedi. Direkt dümdüz geldi. Tamamdır. Koridoru bir itsin. Devamında arkadaşlar bu adamı keseceğiz. Koridorun şurada bir yerde olması lazım kesebilmem için. Yoksa totemleri uça uça kaçar bizden. Totemin de en ucu atıyor. Bu arada ben ekstradan bir tane daha E'ye vereceğim. Adam Ninja tabisi kasmış. O yüzden bu bayağı iyi olacak zırhtan amacıyla. Sen bu koridoru iteceksin Jax. Bakın istemeden olsa da itiyor. Son vuruş yapıyor çünkü. Koridor itmek zorunda. Onun daha çok minyonu var. Benim daha az minyonum var. Şöyle bir yavaşlattım onu. O büyük minyonu alamayacağız ya sanırım. Aynen alamadık da. Hiç sıkıntı yok. Şuna kardeşim. Tamam. Şimdi bu Jax'ın öldü dakikalar. Biraz yanlış attım yeteneğimi. Bitkinliğe attım. Bu kadar minyonun arasına girmek biraz sıkıntı ama ben girmek istedim. Umarım Q'su dönmemiştir. Flash'la birlikte kaçtı. Flash'ını aldık yine. O Q'yu kaçırmasam kesiyormuşum bu arada. E'sine Q attım. K teleport atabilir. Teleportu döndü. O yüzden çok agresif oynamayacağım. Şuradan gidip biraz orman bitkisi alalım. Bakın bunları da düşünmeniz lazım. Çünkü adam buraya totem attı. Arkama teleport atıp beni kesmeyi deneyebilir. Hatta ben önüme bakmayıp arkama bakacağım sürekli.
Tamam, geldi. Yavaşlattım Jax'ı. Mahvolmuşunu bitirmeden Jax'ı kesebilmek büyük bir olay arkadaşlar. Şimdi buradan tutuşturu aldım. Bu adam artık ölüyor. Flash'ı da yok ya. Kesin kestik abi. Bekleyeceğim koridoru itsin. Güzel, koridorunu da itti. Kule altında bana saldırmayı deneyebilir. Ultimin dönmediğini düşünecektir. Şu an flash'ı da yok. Bakın artık agresif de oynayamıyor. Küçük bir kediye dönüştü Jax. Aa, diğerine vuracaktım. Misclick attım. Aa, oynadı üzerimize. Açtım ultimi. E tutuştur Q. Kaçamaz ya buradan. Ve öldü arkadaşlar. Yani ne yaptım? Çok pasif oynadım lane'de. Adamın hatalarını bekledim. Üzerime direkt oynadı kesebileceğini düşünüp. Tutuşturum olduğu için adamı kesebildim. Bakın 1-0 önde başladı oyuna. Çok fazla avantajı vardı. Ama ben rakibimi öldürüp oyuna geçebildim. Sadece hatalarını bekledim. Hatalarını avantajıma çevirdim. Ve bayağı iyi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi arkama teleport atabilir. O totem sanırım kırılmadı halen. Hata yapmamaya çalışacağım. Ben de buraya bir totem attım. Kulesine de teleport atabilir. Herhangi bir yere totem atmış da olabilir. O yüzden çok zorlamayacağım burayı. Hızlıca base atayım. Aynen buraya attı. Base'imi atıyorum. Bir daha geldiğimde bir daha keseceğim. Çünkü şu an halen flash avantajım var. Hayaletim de döndü. Sihirdar büyüleri çok önemli. Aa, Nami geldi buraya. Ben görkemli zaferi bitirdim. Şimdi Nami ile Jax birlik olup bana mı saldıracaksınız? Ne yapacaksınız? Bakın Lee Sin'e don't gank top yazdım. Yine geldi abi. Zed de gelmiş. Böyle bir görkemli basıp girdim. Lee Sin çaldı tabii. Güzel double kill'imizi aldık. Biraz takımın yardımıyla birlikte rakibi kesebildik. Dostlarım böyle ya aslında. Jax'a karşı oynamak da çok kolay. Bakın adam OTP 700 küsür K Jax'ı var. Güzel kostümü var. Yavaşlattım şunu da. 1-0 öne geçti. Yani ben daha nasıl anlatayım ki size nasıl oynamayı. Şimdi buradan da mana basma aldım. Bu mana basmayı şöyle kullanacağım. Jax manamın olmadığını düşünüp üzerime agresif yapacak ve devamında keseceğim onu. Flash süresini 2'dir tutmuyorum. Umarım flash'ı dönmemiştir. Karşı Zed Rage Quit atmış. Bakın yazdı Jarvan. Sanırım Jax da Rage Quit attı. Oyunu böylece kazanmış olduk. Sadece kuleleri kesmek kaldı. Aa, geldi Jax. Şu an manamın olmadığını düşünüyor. Mahvolmuşunu da bitirmiş. Biraz agresif oynayabilir üzerime. Ya kesin flash'ı döndü bunun ya. Flash yüzünden kaçacak arkadaşlar. Her zaman yaşadığım durum benim. Şöyle bir yavaşlatacağım. Üzerime oynadı bakın. E'sini açmadı. Bakalım mana bait'ini yiyecek mi? Her videoda bu mana basma bait'ini yapıyorum. Böyle bir yavaşlattım. Aa, Nami geldi yine. Görkemli basıp bir daha yavaşlattım. Bu Nami niye benden çıkmıyor ya?
Tamam, Diana geliyor. Sizi yine kestik kardeşlerim. Yavaşlattım adamı. Yok, oraya oynayamam ben ya. Kaç kanka. Güzel oynuyor ha bu arada Diana. Çok güzel oynadı. Oradan kaçmak her yiğidin harcı değil. Sanırım buradan çıkmayacak. Ben bir base atacağım. Burada durmamın bir olayı yok. Zaten Zed Rage Quit atmış. Oyunu direkt bitirelim. Kısa bir maçtı ama öğretici bir maçtı aynı zamanda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Son kez sizden beğeni isteyeceğim. Başka da istemeyeceğim. Çekilişe katılmayı unutmayın. 3000 beğeniyi geçtiği anda çekilişleri açıklıyorum. Haberiniz olsun tekrardan. Onu da bir kessem ben. Tüh be. O kadar da denedim. Son vuruşu da ben yapacağım. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.